Ne sıkıntın var, ne derdin var? Aslında ben seni buraya dinlemeye geldim ya. Biz
Benim evimin borcu var abi.
bu oturduğun evin.
Evimizi yıktılar bizim.
Hı hı.
Toki'den bir ev verdiler buradan. 2 senedir ödeyemiyor. Annem öldü. 2 sene.
Annen yeni mi öldü?
He, 2 sene olacak.
Ne kadar şu an tam borç miktarı?
Vallahi 150 milyon mu ne?
150 bin TL anladım. TikTok'ta yayınlar yapıyorsun, oradan 3-5 bir şey kazanıyorsun inşallah.
Abi 300, 400 ekmek parası.
Elden geldiğin kadar zaten bir oradan geliyor.
Çok atmıyorlar abi zaten.
Ya oradan gelen bağışlar maaşlar sana harçlık oluyordur.
He. TikTok'tan atıyorlar ya.
Hı hı.
Çoğunu TikTok kesiyor zaten.
He, vergisini kesiyor. Doğru. Abi.